Evet, merhaba başkanım. Merhaba. Hoş geldiniz Cumhurbaşkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Cumhurbaşkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet. Bakalım şimdi Uşak Belediye Başkanımızdan bilgi alacağız şehirle ilgili. Ee, ilk giriş güzel, bu cadde çok güzel. Gördüğüm kadarıyla burada da yeni e, e, bir e, restorasyon veya da yeniden yapılanma var. İnşallah bunlar da hızlıca biter. Ee, şehirleri güzelleştirenler belediye başkanlarıdır doğrusu. Yani imar nasıl gelişirse şehirler öyle yaşanacak hale gelebilir veya yaşanmayacak hale gelebilir. O bakımdan halkın birinci derecede ilgilendiren husus belediyecilik, çok hep önem veriyorum. Onun için bütün gittiğim illerde hep belediyeleri, belediye başkanlarını hep ziyaret ederim. Onlardan şehrin geleceğiyle ilgili neler yapıyorlar, planları, programları onlar da hep dinlerim. Gördüğüm kadarıyla zaten altyapısı hep e, e, önemli konular hep yapılmış bir şehir. E, zaten bütün şehirlerimizin artık altyapıları tamamlandı. E, kanalizasyon, su ihtiyaçları bunlar, doğalgaz ihtiyaçlar, bunlar hepsinin gitti. Şimdi artık imarın güzel yapılması, binaların güzel yapılması, e, parkların, diğer e, ihtiyaçların en güzel şekilde yapılıp şehirleri çok yaşanabilir yerler hale getirmemiz gerekiyor. Onlar da belediyelerin, belediye başkanlarının en büyük görevleri. Sayın Başkanlar, dinleyeceğiz hep bunları. Çok Burayı da ziyaret etmekten büyük memnuniyet duyuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz gibi Türkiye'de artık dünyada kentler yarışıyor. Yani şehirler farklılık yaratamazlarsa, kendi potansiyellerini harekete geçiremezlerse çekim ve cazibe merkezi haline gelemiyorlar. Bu nedenle kentlerin çok hızlı bir şekilde Türkiye'mizde de hızlı bir kalkınmışlığı ve bir yarış içerisindeyiz. Biz de belediyemizi diğer belediyelerden, diğer şehirlerden daha öne geçirecek çalışma içerisindeyiz. Potansiyellerimizi tespit ediyoruz. Bu potansiyellerimizi de harekete geçirecek projeler hazırlıyoruz. Bunlardan gerek hükümetimizin gerek Sayın Bakanımızın bize çok desteği var. Özellikle huzurunuza teşekkür ediyorum bölge bakanımızın olması. Sayın milletvekillerimiz ve eski milletvekillerimizin de çok tecrübesinden faydalanıyoruz. Ve Uşak bütün altyapılarını yüzde doksan dokuz tamamlamış, arıtma sistemini faaliyete geçirmiş ve katı atık deponisinde hizmete almış bir şehir.